Sevgili arkadaşlar merhaba. Toprak Yayınları'nın şöyle edebiyat çözümlerini bir yapalım dedik. Şimdi arkadaşlar böyle bir soru tarzında gördüğünüzde e, nasıl yaklaşacağız ona bir göz atalım. Şimdi değerli arkadaşlar mesela demiş ki hangisi söylenemez. Bu gibi durumda ne yapacaksınız? Şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. Hemen baktığınız zaman demiş ki anlatımda karşıtlıklardan yapmış. Yani zıtlık istemiş bizden. Bakalım zıtlık var mı? Sonra ahenk unsurları diyor. Ahenk unsurları dediği anda sen redif veya kafiye bulabilirsen zaten ahenk unsurudur. Bu mantıkla. Ya da diyecek ki ses ve ritim diyecek sizden. Yani ses ve ritim. Ses ve ritim de ahenk unsurlarıdır. Aynı şekilde mesela benzerin, gül, güllerin, ellerin olsun. E güllerin, ellerin orada aynı şekilde ne var böyle? Güllerin dediğim zaman şu şekil parçaladığımızda ve ellerin dediği zaman şu şekil ayırdığımızda şu en eklerinin, ineklerinin, ler eklerinin redif olduğunu görebiliyoruz. O zaman ahenk unsuru var mı? Var. Sonra bir tane benzer harfimiz var. Yarım uyak. O zaman ahenk unsurlarına da yararlanmış diyeceğiz. Sonra demek ki kişileştirmeye başvurmuştur. Aklımda kalmazdı yüzün, ellerin. Ah şu şarkıların gözü kör olsun, şarkıların gözü kör olsun diyerek ne yapıyor? İnsanmış gibi davranıyor onlara. O zaman kişileştirme de var. Sevgiliye sistem var mı? Güzelsen güzelsin, yok mu benzerin? Goncadır ilk hali, bütün güllerin aklında kalmazdı o yüzün, ellerin. Ah şarkıların gözü kör olmasın. Evet, sitem var mı? Var. Nazım türümü bakımından güzelleme, güzelleme zaten sevgili aşkı anlatıyorsa güzellemedir. Ama zıtlık dediğimiz bir olay şu an gözükmüyor sevgili arkadaşlar. Hemen diğer bir soruya geçelim. Şuraya sekizinci sorumuz. sekizinci sorumuzda bize ne diyor arkadaşlar baktığımızda? sekizinci sorumuza demiş ki hangisini söylenemez? İlk iki dörtlük halk edebiyatı geleneğinden izler taşır. Mesela halk edebiyatından izler taşıması nasıl anlayacağız? Eğer normalde on birli hece ölçüsü yapıyorsa ve genellikle arkadaşlar anladığımız sade bir dil varsa. Elvan çiçeğini sokma başına, kudret kalemini çekme kaşına. Beni unutursan doyma yaşına, gez benim aşkıyla yar melil melil. Şu anda evet doğrudur. Anlatamam derdimi dersiz insana. Dert çekmeyen dert kıymetini bilemez. Derdim bana derman imiş, bilemedim hiçbir zaman dün gül dikensiz olmaz. Ya da fark ettiğiniz arkadaşlar düz kafiye kullanılmış. Düz kafiye olması da çapraz kafiye, sarmal kafiye kullanılması da halk edebiyatının ürünü olduğunu gösterir. İki dörtlükte de pastoral yani doğayla ilgili şeyler var mı diye baktığımızda doğayla ilgili bir şeyler var mı? Yukarıdası var değil mi? Elvan çiçeği sokma başına, kudret kalemi çekme başına. Sadece çiçek demiş sizi düşürmek için. E ama sadece çiçek diyerek olur mu böyle pastoral olması? Hayır tabii ki. Şu anda burada bir aşk var mı? Var. Burada bir aşk var mı? Var. Aslında bu pastoral değil, nasıl bir şiir tarzıdır? Lirik bir şiir tarzıdır. Şunu görebiliyoruz. Düz kafiye mi? Evet, zaten A, A, A dediğimizde en az üç tanesi Varsa sıkıntı yok. Mesela insana benzemez B dersek bilmediğim farklı çıktı. Sonra mez farklı çıktı. Şu an arkadaşlar bu dörtlüklerle ilgili demiş ki birinci dörtlük düz kafiye doğrudur ama ikinci dörtlük düz kafiye değil ama onunla ilgili bir şey söylememiş bize. İkinci dörtlükte on birli hece ölçüsü demiş. on birli sadece ünlüleri sayın. Ünlü saymada sıkıntı yoksa üçü genellikle sayın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Evet, şu anda on birli hece ölçüsüdür. Demiş ki son dörtlüğe ait değildir. Doğru söylüyor çünkü şairlerin isimleri geçerse son dörtlüğün e, olduğunu görebiliriz. Ama her ikisinde de şairin ismi geçmiyor. Ondan dolayı da son dörtlük değildir diyeceğiz. Pastoral değil lirik olduğunu görebiliriz. Dokuzuncu soruya şöyle bir göz atalım yine aynı şekilde. Dokuzuncu soru tarzımıza ne demiş? Hangisi söylenebilir demiş. Bu gibi yabancı kelimeler varsa mecburen bir tane ipucu bulmak zorundasınız. Hani anladığımız elbet bir şey vardır. İki beytte de teşhis sanatı yani kişileştirme diyor yapılmıştır. İki beytte de sevgiliye karşı bir sitem var. İkinci beytte tenasup sanatı var. İkinci beytte. Ahenk unsuru olarak ikisine de redif kullanılmış diyor. Hani dedik değil mi ya kafiye uyak bunlar ahenk unsurlarıdır. Birinci beytte yalnızlık teması. Ehli dildir diyemem sinesi saf olmayanın, ehli dil birbirini bilmemek insaf değildir. Yani ehli dil gönül ehli anlamında, yani gönül, gönül ehli anlamındakidir. O zaman gönül ehli olan insanlar diyor ki sinesi zaten sine gönül, aynı şekilde gönül demektir. Saf olmayan insan yani kalbi temiz olmayan insan ehli gönül insanı birbirini bilmesi insaf değildir demeye çalışıyor. Yani baktığımız zaman arkadaşlar herhangi bir teşhislik var mı kişileştirme? Hayır, yoktu. İki beytte de diyor. İki beytte sevgili, hayır sevgiliye karşı hiçbir sitem yok zaten ortada. Tenasup var mı mesela baktığımızda ikinci beytte tenasup var diyor. Gittin amma kodun hasret ile canı, canı bile istemem sensiz olan sohbeti yara. O yara arkadaşlar dost anlamındaki yar anlamındaki dost. Ee, yani diyor ki sensiz dostun sohbetini bile istemem. Yani zor geliyor ona, istemiyormuş. O zaman arkadaşlar hasret, gitmek, e, aynı şekilde dost, sohbet bunlar nedir? Bunlar tenasup yani birbirine uygun kelimelerin bir arada kullanılması. O zaman tenasup sanatı şu anda var. Ahenk unsuru olarak redif kullanılmıştır. Peki olmayana değil. Herhangi bir redif var mı? Benzer kelime, benzer harf, benzer ek yok. Ama bile de var. Bak ama demiş ki ikisinde de redif vardır. İkisinde de dediği için bunu almayacağız arkadaşlar. Sadece nerede var redifimiz? İkincisinde var. Bir, e, birincisinde yok. Birinci beytte yalnızlık teması, hayır yalnızlık teması yok arkadaşlar. Değil mi? Biraz da bir nevi sitemde aslında bulunmaya çalışılmış. Ondan dolayı tenasup sanatı her ikisinde de var.
onuncu soruya şöyle bir bakalım arkadaşlar ne bize söylüyorsa. Bu gibi durumlarda söz sanatlarını hemen hüsnü talil ama arkadaşlar çok rahat bulmanız için bir sebep veya amaç cümlesi ise hüsnü talili yapıştırın. Yani güzel nedene bağlama diyorlar. Siz daha hızlı bulmak için amaç ve sebep arayın. Yeni bir ülkeye yem vermek için atlarına nice bin atlı kapılmış fetih. Bak sebep var, e, amaç var mantığı. Amaç var mı? Var. O zaman hüsnü talilde. Tezat zıtlık olması arkadaşlar. Ben de gördüm güneşin doğarken battığını, doğmak, batmak. Basit bu. Tenasüp birbirine uygun kelimelerin kullanılmasıydı. Demir günü almak gelmişse zamandan, meçhule giden bir gemi kalkar bu limandan. Gemi, liman yine uygun kelimeler mi? Evet. Bir yağmur başlar inceden inceye. Bak o zaman kalpteki sevince diyor, topraktaki sevinç. Toprak sevinebilir mi? Hayır. O zaman kişileştirme sanatı var mı? Teşhis var. Balık baştan kokar, bunu bilmemek seyrani gafilinin ahmaklığındandır. Arkadaşlar telmih demiş. Telmih nedir? Hatırlatma anlamındaki söz sanatıdır. Ama fark ettiyseniz balık baştan kokar diyerek ne yapıyor? Bir atasözü kullanıyor. Atasözü kullanımına ne diyoruz? İrsali mesel sanatı kullanılmış, atasözü kullanılmış arkadaşlar. O zaman buradaki maalesef telmih değil. Gelelim on birinci soruya. on birinci soruda gibi durumlarda arkadaşlar mesela tevhid Allah'ın birliği, tamam, tevhid Allah'ın birliği demesi. Metiye, meth etmek adı üstünde anlattığı kişi ne yapıyor? Över. Münacaat ile naat arasındaki fark. Naat mesela biraz daha kısadır münacaatına. Bu Allah'a yalvarış. Yalvarış, bak yalvarış uzun bir kelime. Naat baktığımızda değil mi bir şeyinde övmek arkadaşlar. Bu da aynı şekilde Allah'ı oradaki peygamber filan artık kimse oradan e, övmeyi olarak kabul ediyor. Mersiye arkadaşlar nedir? Ölüm üzerine yazılan şiirler. E baktığınız zaman sizce Hazreti Hüseyin ile ilgili değil midir zaten yazı? Biat için name Hüseyin'i ettiler davet. Biat için Hüseyin'i davet etmişler. Müslümi gönderdi önden göründü nice bir hikmet. Edip e, ahdlerin inkar şehit ettiler. Bak işte ölüm başladı burada. İki masumu da kestiler etmeden merhamet. Yani Hazreti Hüseyin o Bedir Savaşı'ndaki e, Kerbela olayındaki e, olayı anlatıyor. Yezid'in Hazreti Hüseyin'i şehit etmesini anlatıyor. Fark ettiyseniz o zaman şehit edilme ölüm üzerine yazıldığı için arkadaşlar bu nasıldır? Mersiye diyeceğiz. Diğer sorumuza baktığımızda e, burada ipucu kelimeler her zaman bulun. Mesela şuradaki Harname eseri en meşhur eseridir biliyorsunuz. Oradaki Şeyhinin Harnamesi biliyorsunuz ilk Fable'ın örneği olarak da karşımıza çıkacaktır. Buradan zaten rahatlıkla soruyu bulabilirdiniz. Zaten Hüsrev-i Şirin de aynı şekilde ama Harname tabii ki en ön plandadır her zaman. Yine arkadaşlar bilindik bir eserlerden mesela Leyla Mecnun'u bilmeyen yoktur Fuzuli'ye ait olduğunu. Ee, en önemli eserlerini zaten vermişler burada Bengubade değil mi? Hadikat-ı Süeda arkadaşlar. Yine rahatlıkla Fuzuli'ye ait olduğunu görebiliyordunuz.
Ki zaten diğer bilgilerden falan da az çok bulabilirsiniz ama eser vermişse zaten kaçırılmaması gereken bir sorudur. Şöyle diğer soruya hemen bakalım. on dördüncü soru. Karagöz Hacivat sorusu arkadaşlar normalde her sene gelen soru tarzlarıdır. Ee, bilmekte fayda var. Geleneksel tiyatrolarımızdır çünkü. Burada geleneksel Türk tiyatrosunda kendi arasında Karagöz, orta oyunu, meddah ve köyserilik. Toplamda dört oyunumuz var. Doğru söylemiş arkadaşlar. Oyunlarında baş ve son kısımlarında kalıplaşmış ifadeler, yani kalıplaşmış ifadeler derken yani tekerlemeleri kastediyor. Az gittim, uz gittim, dere tepe düz gittim falan diyerek tekerlemeleri kullanırlar. Bu oyunlar yazılı bir metne sahip değildir. Doğrudur arkadaşlar. Tamamıyla doğaçlama olarak oynanıyorlar bunlar. Karagöz oyunundaki baş kişiler ile diğer tiplemeler meddahta demiş. Hayır, meddahta değil arkadaşlar. Hangisindedir? Orta oyunundadır bu oyuncular arkadaşlar. Zaten Karagöz'den farkı orta oyununda canlı oyuncuların olması. E, meddah ise arkadaşlar tek kişilik oyundur. Yani bugünkü stand-up diyebiliriz. Bugünkü tek kişilik yapılan stand-up'lar. E, beşinci demiş ki Karagöz Kavuklu, diğeri de Hacivat ile aynı olması lazım. Bugün zaten Karagöz'de Kavuklu K K'den gelsin aklınıza, eşleştirmeyi de eğer karıştırıyorsanız. Yine geldik arkadaşlar destan soruları. Destan soruları da Ö S Y M sever. Bozkurt destanını sormuştu bir güzelce. Türeyiş'i de sormuştu. Şurada mesela baktığımız arkadaşlar ya da taşı dediği anda arkadaşlar gözümüze şöyle Uygurların göç destanı gelecek arkadaşlar. Zaten Uygurların göç ve e, şöyle türeyiş destanlarını bileceğiz. Göç ve türeyiş. Mesela Göktürklerini arkadaşlar şöyle kodlayın. Göktürklere ait mesela G B diyerek kodlayabilirsiniz. Yani Ergenekon, Bozkurt. E, Uygurlara ait Gut diyebilirsiniz. Mesela Gut dediğimiz zaman işte göç, türeyiş. Hunların Oha diyebilirsiniz. Hunların işte Oğuz Kağan, Atilla. Ee, diğeri İskitlerin ya da Sakaların dediğimiz Şaş diyebilirsiniz arkadaşlar. Mesela Şaş diyebilirsiniz. Şu destanı ile Alper Tunga destanı diye kodlayın. Burada ya da taşı bizim göç destanına götürecektir otomatikman. O zaman şıklarını eleyeceğiz. Sonra arkadaşlar destan dünyanın en uzun destanı diyorsa ve hala devam ediyorsa bu da Kırgızlara ait Manas destanı olduğunu görebiliriz. Buradaki hata arkadaşlar İskitlere ait değil göç destanı. Kime aittir? Uygurlar, yani Gut diye bir şifrelediğimizde alırız. Yine hemen diğer bir soru arkadaşlar ne demiş? Hikaye ve roman dediği zaman eskiden bizde hikaye roman yoktu. Ne vardı yerine? Mesnevi vardı arkadaşlar. O zaman bizden aslında mesnevi olmayan istiyor bu soru fark ettiyseniz. Az uzun kısa kalıplarıyla kullanılır, sayısız sırdır, beyit sınırlaması çünkü romandır. Leyla ile Mecnun arkadaşlar Fuzuli'nin eseridir ve bu mesnevi şeklinde. İskendername arkadaşlar Ahmedi'nin yine mesnevi tarzındadır. Hüsnü Aşk arkadaşlar Şeyh Galip'in yine mesnevisidir. Hayrabat yine Nabi'nin arkadaşlar mesnevisidir. Carhname ise arkadaşlar Ahmet Fakih'in arkadaşlar eseridir ve bu kaside olarak ele alınır. Çünkü Cehname arkadaşlar sınırsız değildir. Biliyorsunuz kasideler nasıldır? doksan dokuza kadar giderler. Orada dururlar beyit sayısı arasında. on yedinci soruya şöyle bir bakalım. Bu da arkadaşlar yine bilindik benzer güzel bir soruydu. Yine bilindik şeylerden hareketle gidecektik. Cumhuriyet döneminde falan filan diyor. Ee, baktığımız zaman hemen hemen hepsi de o dönemlere denk gelir. Fakat burada arkadaşlar ipucumuz Adana'dır. Adana'da Çukurova olayı arkadaşlar, köylü ağa ilişkisi, işçi patron ilişkisini filan ele alan arkadaşlar burada Yaşar Kemal'e dikkat edeceğiz. Ee, sonra demiş ki modern yaşamın birey üzerindeki artık to-, bireyin toplumsal halini, bilinçaltını, bunalımını filan, yani postmodernizme biraz daha kayacaktır biliyorsunuz ya da modern romana kayacaktır. Bunları ilk başta diyor ki kim almıştır? O da Ahmet Hamdi Tanpınar. Şöyle baktığımızda zaten Orhan Kemal düşürücü olabilir. Ama dikkat etmemiz gereken kısım arkadaşlar tamamıyla devam ettiğinde ise e, bunalım, bilinçaltı, bireyin yalnızlaşması, Ahmet Hamdi Tanpınar bu konuda ağır basıyor. on sekizinci sorumuz arkadaşlar yine kolay bir soru. Yine aynı şekilde e, eserlerden gitmemiz. Özellikle Sebil ve Güvercinleri Ö S Y M de defalarca sordu arkadaşlar. Buna dikkat edin. Ziya Osman Saba'nın en önemli eserlerinden biridir. Zaten canlılık, samimiyet, daima yenilik demesi kimin sloganıydı bu da arkadaşlar? Yedi Meşaleciler değil mi? Yedi Meşalecilerin bir sloganıydı. Ziya Osman Saba da bunlardan biridir. Zaten şöyle kodu Cez ve Si yamuk diye böyle kodlayacağız. Sadece ünsüz harfleri alın arkadaşlar. Cezvesi yamuk dediği zaman sadece ünsüz harfleri ele alırsak bunlar onların e, şifresidir arkadaşlar. Yani şairlerimizin şifresi diyerek ele alabilirsiniz. O da Ziya Osman Saba'da şu Z'den gelir aklınıza. Diğerleri de var normalde ama arkadaşlar eserinden bulacağız mecburen. Normalde bunların hepsi şu anda şu kodladığım yerde var. Yani Sabri Esat, Muammer, Cevdet, Kenan, bunların hepsi Cezvesi Yamuk'ta var. Eserlerden bulabilirdik o soruyu da. on dokuzuncu sorumuzda şöyle bir göz attığımızda arkadaşlar ne diyor? Bunlardan da bir soru zaten geliyor arkadaşlar. Kesinlikle Ö S Y M seviyor bunları. Sormayı da çok güzel de sorar. Tezkire arkadaşlar günümüz biyografisi. Seferetname adı üstünde sefere çıkan elçilerin elçileri anlatır arkadaşlar. Sefere çıkan elçiler. Fütüvetname arkadaşlar özellikle tarikatlara giren dini adamlarda bunları kurallarını filan edebi öğretirler. Divançe zaten adı üstünde divandan gelir. Seyahatname arkadaşlar gezi yazılarını anlatır. Bir de burada ekstra olarak gazavetnameyi de ekleyebilir. Gazavetnameler arkadaşlar savaşı anlatan eserlerdir. Bir de ekstra olarak Ö S Y M'nin sevdiği menkıbname ya da menkıbetname diyerek geçerler. Menkıbetnameler de arkadaşlar bu da e, mucizevi şeyleri, o velilerin, şeyhlerin e, mucizevi şeylerini anlatırlar arkadaşlar. Yani mucizelerini anlatır, öyle diyebilirim.
Bunları da eklediğimizde arkadaşlar fark ettiyseniz zikredilen, zikri geçen anlamına gelen bir kelimedir. Tamam, bahsedilen anlamında yani. Kişilerin hayatı bir ipucu gördük zaten. Orada ne demiş arkadaş, kişilerin hayatını anlatıyorsa e zaten biyografidir, tezkiredir. Zaten ilk şiiri e, kişi yazan Ali Şir Nevai arkadaşlar Türk edebiyatında ilktir. E, bir de eğer Osmanlı sahasında ya da Anadolu sahasında diyorsa ona da dikkat edin. E, Sehi Bey'in e, Heşt Behişti de var arkadaşlar. Heşt Behişt o da bizim ilk neyimizdir? Mesnevi e, tezkirelerimizden bir tanesidir. O Anadolu sahasıdır. E, Ali Şir Nevai ise Türk Edebiyatı'nın komplesinde yer alır arkadaşlar. yirminci sorumuz yine arkadaşlar eserlerden rahatlıkla bulabileceğimiz bir tane soru tarzı da olabilirdi. Taşuku ve Talat ve Fıtnat en önemli zaten eseridir. İlk yerli romanımız fark ettiyseniz şurada zaten bahsetmiş. Şemseddin Sami'nin arkadaşlar ilk romanı Beste ve Yahut Vefa, Seydi Yahya Gave falan bunlar fazla önemli değil ama Taşuku Talat arkadaşlar istisnasız bilmeniz gereken bir eserimizdir. Yine geldik arkadaşlar diğer bir soru tarzına, fark ettiyseniz bunlarda işte Çoban Çeşmesi en büyük ipucumuz bu ne değil midir arkadaşlar? Zaten Çoban Çeşmesi'ni Faruk Nafiz Çamlıbel'i bilen hemen hemen yoktur. Faruk Nafiz Çamlıbel'e ait olduğunu ve demiş ki bu edebi hangi topluluklardan hangisi? E o zaman Faruk Nafiz Çamlıbel'in Fehoy diye bir kodu vardı. Kimin? Beş hececilerin arkadaşlar. Fehoy'du. Zaten bu cezvesi yamuktu arkadaşlar. İkinci yeniciler onlar da e, sürekli sembolizm anlamının kapalı gibi şeylere biraz odaklanmışlar. E, birinci yeniciler zaten garipçiler. Hani omocular dediğimiz kişilerdir arkadaşlar. E, ikinci yeniciler de şifresi diyebilirsin. Mesela Ü, T, S, C diye kodlayabilirsiniz. İşte Ülkü Tamer, Turgut Uyar, Ece Ayhan, Sezai Karakoç, İlhan Berk falan diyerek böyle gider. E, buna da omocular diyeceğiz zaten. Beş hecelerden de Fehoy'dur. Zaten e, yedi meşaleci daha önceki şeyde bahsetmiştik. Cezvesi yamuk. Mavicilerde de arkadaşlar İl, Atilla İlhan'ı bilmeniz bence diğerlerine göre yeterli olur. Çünkü en fazla onu sorarlar orada. Sonra arkadaşlar geldik bu gibi durumlara. Akımlarımız arkadaşlar sürrealizm, özellikle bilinçaltı. Zaten cevabımız şu anda sürrealizmdir. Çünkü neden? Burada bilinçaltı, gerçeküstü bunların hepsi arkadaşlar bunun için bir ipucudur. Yani rüya diyebilir, hipnoz diyebilir. İşte arkadaşlar orada Sigmund Freud diye kullanabilir. Ee, şiir okutup e, bu kişilere arkadaşlar dalga geçiyor, mizah geçiyor, alay ediyorlar. Bunların hepsi sürrealizmdir. Zaten ipuçlarımız da burada fark ettiyseniz teker teker e, kullanılmış. Yani buradaki bilinç dışı, bilinç e, altı, efendime söyleyeyim bunların hepsi rüya, gerçeklik, hayal hepsi nedir bizim için? E, bizi sürrealizme göre. Dadaizm nedir arkadaşlar? Kuralsızdır. Hiçbir kuralı tanımayan e, kişilerdir. Sembolist arkadaşlar anlamın kapalı olması. Mesela karanlık diyecek, gün batımı diyecek arkadaşlar, alacakaranlık diyecek.
E, imge diyecek, anlamın kapalı olması diyecek arkadaşlar. Bunların hepsi bizi sembolizme götürür. Empresyonizm arkadaşlar e, sizde kalan izlenimdir. Bir şeye baktığınızda aklınızda kalan izlenimcilik diyerek geçer. Yani gördüğünüz şeyi aklınızda bırakıyorsa e, direktmen empresyonizm deyin. Egzistanizm arkadaşlar zaten varoluşçuluktur. İnsanın özünü söyler, insanın varlığından bahseder, insan biricik der. Bu, bu şifreleri gördüğünüzde de e, egzistanizmi işaretleyebilirsiniz. yirmi üçüncü sorum zaten e, yorum sorusuydu arkadaşlar. Buna gerek yok bence, paragraf sorusu gibi. Bu da bilgi sorusu arkadaşlar. Burada işte Bilge Karasu'nun e, adlı eserini söylemiş bize. Bilge Karasu e, Gece eseriyle almış zaten arkadaşlar. Ondan dolayı şöyle Pegasus ödülü de var. Bilge Karasu'nun bazı özellikleri verilmiş. Hangi eseridir demiş. O da Gece arkadaşlar. Yine diğer uzun, e, buralarda doğrusunu isterseniz önemli eserlerden bir tanesi Ölmeye Yatmaktır. E, Adalet Ağaoğlu'nun arkadaşlar zaten iki bin yirmi iki sınavında çıkmıştı. E, Adalet Ağaoğlu.